Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm. Yepyeni bir Zula videosuyla karşınızdayım. Hepiniz hoş geldiniz. Ben arkadaşlar daha yeni uyandım. Yeni Zula Pass'ı yine her zamanki olduğu gibi yine inceleyeceğiz sizlerle birlikte, satın alacağız. Ne olur ne olmaz ya. iki yıllık aldım anasını satayım. bir milyon Z P'm gitti. Gelme lan. Gelme lan. on yıllık zombi misin sen? Abi ya hepsi üstüme geliyor. Yeni sezonda neler geldi arkadaşlar? Dehşet sezonuyla birlikte neler eklendi oyuna? Hep birlikte göz atacağız, sizlere göstereceğim. Ben şu anda çayımı aldım abi. Mis gibi yeni uyanan gözlerle. Şimdi herhangi bir tane sunucuya gireyim arkadaşlar. Sizlere en önemlisi, en merak ettiğiniz, en böyle abi bu ne ya, ne geldi ya falan dediğiniz Zula Pass'a bir girelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dehşet sezonu zaten dehşet burada ekranda falan. Ben yeni uyandım zaten. Siz böyle birazcık ekrana bakın arkadaşlar. Sizlere şurayı da göstereceğim. Sezon marketi de var. Dehşet bıçağını buradan satın alabiliyorsunuz. Sonra yeni gelen mavi koleksiyon desteleri var. Bunlara şimdi birazdan geçeceğiz ve satın alacağız. Ama önemli olan abi burada öncelikle bir şu Zula pasımızı bir satın alalım değil mi chat? Şimdi ne diyoruz burada? Zula pas satın al. Kanka hangisi satın alsa bence bunu satın alalım abi. otuz kırk bin Zula altını karşına bunu satın aldım. Oğlum gitti kırk bin Zula altınımız ya. Lan eskiden otuz bin değil miydi bu ya? Neyse sıkıntı yok abi. otuz bir level Zula pasımız oldu arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi gerçekten yeni uyandım. Böyle mal gibi ekrana bakıyorum ama burada bir tane Kaptan A T X eyvah spreyi var. Ondan sonra jeton veriyor. Burada arkadaşlar eldiven veriyor. Dehşet eldiven. Oo bunlar iyiymiş lan böyle. Yıldız var, Z P var, yine materyal var. Şurada yine bir dehşet bir eldiven var. Bu eldiven yeni gelmiş herhalde. Lan yine nereye gittik biz ya? Oo orada bir şey gördüm. Oo orada bir tane Kar doksan sekiz gördüm ama herhalde o günlü. Arkadaşlar sizlere Zula Pass satın almak isterseniz de, eğer Zula altın almak isterseniz açıklama kısmında Vatan Game e, linki var arkadaşlar, referans linki var. Vatan Game'e o linkten kayıt olarak yüzde yirmi indirimli bir şekilde Zula altını satın alıp arkadaşlar Zula Pass'ınızı açabilirsiniz. Güvenilir yüzde yüz, merak etmeyin, sıkıntı olmaz. Zaten Vatan Game'i hepiniz biliyorsunuzdur. Ben şu Zula Pass'ı bir fullleyeyim kanka. Ondan sonra bir şu sezon markete bir göz atalım ya. Bu yeni bıçak neymiş oğlum? Valla en çok yeni bıçağı merak ediyorum yani. Şu Zula Pass'tan daha çok böyle Zula Pass pek ilgimi çekmedi ama dehşet garantili dehşet, tamam okey. Biz şu Zula Pass'ımızı fullleyelim kanka. Burada ne veriyor acaba ya? Oo, Groza'ya dehşet desen. Haydi. Haydi. Bir dakika. Allah, hem Groza'yı test edip hem de şu bıçakla oynamamız yok mu lan bu videoda? Var lan. İzleyin bak şimdi. Hay başlayacağım ha Zula Pass'ına. iki saatte beni geriye atıyor, ileri atıyor. Burada daha heyecanlı şeyler var. Biz nelerle uğraşıyoruz ya. Arkadaşlar otuzda bir tane dehşet desen veriyor Groza'ya. Yeni Zula Pasta valla X P'le falan bayağı bir veriyor. Bir günlük M dört yüz altmış sekiz bu o kadar önemli değil ama ileri doğru gidelim bir. Burada dehşet desen garantili desen elli, elli levelde veriyor bir tane de. Ondan sonra ileri doğru gidelim bakalım. Burada jeton, burada eldiven, burada bir tane daha desen veriyor. Ondan sonra Allah'ım.
Mavi Terminator Deagle'a üst eklenti, yani gereksiz bir nokta ama üst eklenti. Ne alaka lan bu? Bunu ne yapalım oğlum ben? Kill sayacı falan veriyor abi. Oğlum mavi Terminator o kadar önemli mi ya bu oyunda? Ve desen garantili de iste veriyor arkadaşlar. Şimdi birazdan sizlere o hançer de veriyor, bir günlükmüş bu, okey. doksan birde burada kelebek veriyor. Bunlar birazcık daha ileri geçelim arkadaşlar. yüze kadar bunlar abi. Mavi anahtarlık, Terminator anahtarlık. Haydi bir dakika. Şu anda Zula Pass'ta bir ilki görüyoruz. Oğlum yüz seviyeyi geçtik, hala devam ediyor. İsim kartı veriyor. Ondan sonra yüz ona geldik. Onun almadığını kaça kadar gidiyor bu? Mavi Terminator desen. Deagle var burada yüz yirmide. Mavi Terminator M P T desen. Abi yüz yirmi son. Bu sezon yüz level değil yüz yirmi level. Vay arkadaş be. Materyal yüzde sıfır gereksinimi. yüzde yüz bir şekilde artı basma var burada. Abi çok garip bir sezon lan bu. Dehşet koleksiyon destesini de burada satın alabiliyorsunuz dostlarım benim. Yani direkt koleksiyon veriyor dehşetle ilgili. Ben bir Groza'ya bir göz atayım. Dehşet desen iyi mi kötü mü, şurada bir önce bir kendi aramızda bir işlerimizi yapalım. Kankas bu. Yani güzel abi, ben beğendim abi desteği. Şimdi bizim önemli olan abi biz şu girelim Zula Pass kısmına girdikten sonra yukarıda sezon marketi var arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz ve buradan dehşet bıçağını satın alıyoruz. Hem de aa oğlum Zula parasıyla alınıyormuş lan bu direkt. Abi Zula parasıyla alalım çünkü arkadaşlar bak bunu ne kadar alırsanız o kadar iyi. Çünkü şöyle bir ince nokta, ince bir ayrıntı vereyim. Sadece sezon marketinde geliyor bu. Markete falan gelmiyor, haberiniz olsun kankalar. Eğer seviyorsanız alın yani. Ben şu an abanıyorum yani. Zula Pass'ı var ya, şu an düşünecek durumda değilim. Aban kanka. Yaklaşık var ya bir yıllık falan alacağım yani ben buna. Başka kaçarı yok abi. Çünkü bir daha da gelmiyor. O yüzden biz bunu alandan yarın bir gün markete düşerse var ya ne gülerim ha. Harbiden bundan bir ay sonra markete gelirse arkadaşlar buraya not alın. Bu videonun altına yorum atın. Deyin ki Adil abi Allah seni belanı versin. Adil abi bu kadar da cenabet olmazsın diye Allah aşkına bir yorumlara abanın ya. Arkadaşlar şimdi bıçağı test edeceğiz. Artı basmamız gerekiyor galiba. Artı sıfır olarak geldiği için yani öyle düşünüyorum, bilmiyorum. Belki artı sıfır halde iyidir lan, hiç görmedim ha daha. Bu arada arkadaşlar bugün akşam yayın açtığımda bu mavi e, koleksiyon destesinden falan bir tane alayım ben şimdi, siz bir görün. Terminator mavi koleksiyon destesini çıkaracağız. Ama belki akşam eğer bundan çıkaramazsak kanka büyük ihtimalle full setini de alabiliriz ya. O yüzden yüz elli bin zula altına ayırdım. yetmiş dört bin yetmiş dört bin toplam yüz elli bin zula altına ediyor. En sevdiğimiz iki silah alırız. En sevdiğim iki silahı da sizler biliyorsunuzdur. Kanka ver lan bizim bu bıçağımız. Aha yükselt. Aha. Oğlum bunu yayında basak mı lan? Çok heyecanlı olur ha. Valla ben şimdi R sıfır oynayacağım. Yayında bu daha da bir heyecan verici bir garip bir şey olur. Yeni bıçağı artı bastık diye. Oğlum üç yüz otuz gün. Bence ben bundan bir tane daha satın alayım kanka. Toplam bir yıllık otla acaba iki yıllık mı alsam ya? Kafayı yedim ha şu anda. Ya gelmezse? Ulan ya şimdi ben bu kadar alıyorum ya sevmezsem? Abi kafam var ya, bin bir türlü soru var ya. Ne olur ne olmaz ya. iki yıllık aldım anasını satayım. bir milyon zipim gitti. Daha da devam ediyorum. Psikopatça. Allah'ım millet izleyenler şu an bu çocuk kafayı yemiş diyor ama yedim arkadaşlar.
Bir tek sezon markete getirilir mi lan? Bu normal markete getirse biz şu an otuz günde kalıp deniyordum yani. Abi artı yedi halini ben yayında basacağım için çok merak ediyorum şu anda ya. Öf! Oğlum şunun tutuşuna bak. Çok iyi değil mi? Şu korku modunu merak ettim. Sonra bıçağı falan bir tane map buluruz, orada test ederiz abi Groza'yı falan. Vallahi maç arıyorum, inşallah birileri giriyordur bu saatte korku moduna. Ha maç başladı vallahi, gidiyoruz. Hadi bakayım. Korku modu. Arkadaşlar bu arada bıçağı artı yedi yayında basacağım. Size de akşamki yayınıma gelmeyi kesinlikle unutmayın. Yayında birazcık heyecan olsun, birazcık aksiyon olsun ve bıçağı yayında hep birlikte istişare edelim. En iyi bıçak mı değil mi? Bana göre en iyi bıçak. Best bıçağım benim artık. Bundan sonra bu yeni bıçağı kullanırım abi ben. yüzde yüz. Aha korku modu. Oğlum ben de hiç sevmem ha korku modunu. Yani böyle Outlast Outlast tırsarım abi. Severim ama korkarım yani. Ehe girdik. Hadi bakayım. Kaç kişiyiz? iki, dört, altı, sekiz, on. on kişilik oynanan bir mod. Ananı avradını. Lan. Seslere bak. Ha? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan? Abi selamünaleyküm. Lan sıkın lan! Ananı avradını! Hoş! Ona şimdi zombi oldum ben. Ya! Oo beta mı? Aha! Abi dönüştürebiliyoruz. Woo! Oğlum çok iyi lan. Hocam şöyle bir. Aa yüz doksan canım kaldı. Abi. Ee, biri var lan, saklanıyor. Aa. Aa vurdu lan beni. Aa şey oldum herhalde. Ha öldüm lan. Tekrardan insan oldum sanıyorum ben. Vay be, mutantlar kazandı. Harita biraz küçük değil mi kanka? Acaba kim olacak zombi? Bir dakika ile dur hele bir. Dur kanka, kim oluyor zombi? Lan bir ben olursam var ya hepinizi yerim ha. Lan ölmüyor bu. Helal lan bize. Adam ol. Hem de ben öldürdüm. Tabi lan ayıp ediyorsun chat. Abi herkesten uzak dur, ne olur ne olmaz bunlar. Bunlar sağ solu belli olmaz. Aha biri oldu. Ananı avradını geliyor. Helal lan bize. Oğlum bu, bu zombiler manyak lan, oynamayı bilmiyor ki kanka. Bence bu zombide bir sıkıntı var. Zombi olan rushlasın kanka. Iı, au, yiyin böyle birbirinizi. Aha başlıyor.
Ananı avradını ne yapıyor manyak? Psikopat bir zombiye denk geldik. Aha ananı avradını. Helal lan sana. Lan kaçın. Abi kaçın. Lan kaç kaç. Zombi ananı zombiye dönüşüyorsunuz hepiniz ya. Allah sana bir smoke. Abi ölmüyor, bir de doğma süreleri mi var bunların? Gelme lan. Senin var ya ebeni ha. Yat lan aşağı. Vur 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 vur. Aa, mermi bitti. Ananı avradını, mermi mermi. Aha mermi. Ananı avradını. Çok sıkıntı. Gelme lan. Gelme lan.
İki kişi.
on yıllık zombi misin sen? Abi ya hepsi üstüme geliyor. Aa! Aa! Aa!
Üç kişi.
Gelme lan. Gelme anana.
Sap.
Hırs ananı.
Seri katil.
Wow, The Walking Dead. Lan ne oynadım lan? Ne oynadım ha? İnsanlığı kurtardım burada. Hayır ananı. Çekil lan. Çekil lan, çekil lan. İnsanlar kazandı. Ulan ne biçim bir mod bu ya. Oğlum burada hem Groza hem bıçağı test ettik valla. Boş yere abi başka map'te oynamaya. Hem korku modu hem bıçak. Aha. Ee, lan yürüsene. Bir dakika. Arkadaşlar. <laughs> Ben alfayım. Wow! Wow! Böyle alfa mı olur ama? Yapıştır lan onu. Lan vursana. Aha. Vur vur. Lan zombiyiz biz. Vursana abicim. Sol tık sol tık. Çok iyisin. Abi biz yenildik ya. Valla. Burada değil, altta altta. Yüzde yüz altta oğlum. Bak burada. Aha biliyordum lan. Aa. Görünmez olabiliyor. Aa, bir tuşa tıklıyorsun görünmez oluyor. Vay. Arkadaşlar sağ tıka tıklayınca görünmez oluyorsun ha. Bunu biliyor muydunuz? Ben yeni öğrendim. Yani kaçma süresi sanıyor kendine. Çok garip bir şey. Nerede lan bu?
Bence ben onu aldım ya. Ananı. Oğlum bu adam bizi yer. Hoş ananı. Niye lan benim peşimden geliyorsun? He? Niye benim peşimden geliyorsun? Şerefsize bak, kelle avcı sekiz defa öldürmüşüm arkadaşlar valla. Sıfır öldüren var, sıfır sıfır takımda. Bence ilk oynayışa göre güzel. Aa bura nere lan? Ana alt yeri varmış. Oğlum haritada Haritada yeni bir yer keşfettim lan ben. Ana bodrum varmış oğlum. Bu bodruma nasıl iniliyor? Hayır benim. Kanka biz buradan çıkana kadar on defa ölürüz ya. Çıkılmıyor.
Maçı kazandın.
Ama güzeldi. Beğendim. Evet. Oynarız. Deli gibi. Hoşuma gitti. Abi güzeldi güzeldi. Vallahi beğendim. Hem bıçağı burada test ettik, hem Groza'yı, hem de korku modunu oynadık. Yani başka bir map'te oynamamıza da gerek kalmadı. Bence güzeldi. Ben beğendim. Arkadaşlar dediğim gibi akşam yayında şu bıçağı beraber artı basacağız ve şu koleksiyon destesi var ya, bunları bir açayım ben. Videonun sonuna kadar izlemişsiniz, bari sizlere bir kıyam olsun. Avuga eşek desen geldi. İşte bu lan. İşte bu Zula Pass'tan kazandığımız abi çok güzel oldu. Nerede lan bu avugum benim? Avuk gel buraya. Abi sen nesin lan? Videonun sonuna kadar izleyen o güzel kardeşlerim için bu da benim bir kıyam olsun. Şunu da açayım. Sonra geçeyim mavi koleksiyona. Gölge verdi. İyi abi, Allah bereket versin. Yalnız şey yapacağım ya. Şu bir bitsin. F N F Pro'ya dehşet desen güzel. Acaba neye full set verecek ya? K M C koleksiyon destesi. Oğlum G otuz altıya verdi. Biz var ya hayatta böyle çıkaramayız kanka. Biz bunu almayalım. on bin zula altını çoktur ya. Evet evet, biz bunu yayında en güzeli o setlerden birini alalım. Hangisini seviyorsak. Bence bir Groza alırız. Avgumuz zaten bundan var. Takılırız ya, ayarlarız. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay chat.
Aramıza hoş geldin abi!